Mega Mag'den herkese merhaba. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Nejat İşler'le başrolünü paylaştığı İyi Adamın on Günü filmiyle adından söz ettiren İlayda Alişan, sosyal medyada kendisini eleştiren bir kullanıcıya sessiz kalamadı. Alişan yeni filmi İyi Adamın on Günü ile ilgili atılan Kadıköy'de bu kadının köpeğini korkuttum diye bana ruh hastası dediği için izlemeyerek boykot edeceğim şeklindeki yorumu paylaşarak böyle bir anı hatırlamıyorum ama dediysem de iyi ki demişim. Sen kimsin de benim köpeğimi korkutuyorsun cevabını verdi. Rol aldığı dizilerdeki başarısıyla adını geniş kitleye duyuran başarılı oyuncu Deniz Çakır bir süredir Bilgehan Baykal ile aşk yaşıyordu. Özel hayatını basından uzak yaşamayı tercih eden Çakır evlilik kararı aldı. Baykal'la çok mutlu bir ilişkisi olan Deniz Çakır'ın bu yaz nikah masasına oturacağı konuşuluyor. Kendi yazdığı Üç Kız Kardeş dizisinin başrol oyuncularından İclal Aydın bu sabah saatlerinde mikrodiskektomi ameliyatı oldu. Ameliyattan saatler sonra ayaklanarak sosyal medya hesabından paylaşım yapan başarılı oyuncu sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Doktoruyla çektirdiği fotoğrafı Instagram'dan paylaşan Aydın, bu fotoğraf dün sabah yedi buçukta sevgili Profesör Doktor Bülent Ünal'ın yaptığı mikrodiskektomi ameliyatından yedi saat sonra çekildi. Ayakta gülerek ve yürüyerek çok şükür. Aylar süren ağrılarım, uykusuzluklarım ve hareket kabiliyetimdeki azalmalar son bulacak umarım. Beni aynı gün ayağa kaldıran doktoruma ve ekibine çok teşekkür ederim. Şu anda geçici ağrılarım olsa da dünkü bu gülüşüm kayıtlara geçsin istedim. Var ol, sağ ol ifadelerini kullandı. Hafta içi her gün program yapan Çağla Şıkel'in geçtiğimiz günkü canlı yayınında özellikle depremin getirdiği psikolojik yükü azaltmak için doğru nefes almanın yöntemleri anlatıldı. Canlı yayında denge nefes terapisi yapılırken hem Çağla Şıkel hem de yayına gelen kadın gözyaşlarına hakim olamadı. Duygusal anlar yaşayan Şıkel, o nefes aldıkça bende de bir şeyler açılmış gibi oldu ifadelerini kullandı. Eski manken Ebru Şallı'nın Harun Tan ile evliliğinden dünyaya gelen dokuz yaşındaki oğlu Pars, iki bin yirminin Nisan ayında lenfoma nedeniyle hayatını kaybetti. Şallı bu acı kaybın ardından teselliyi büyük oğlu Beren Tan'da buldu. Eski mankenin Harun Tan ile evliliğinden dünyaya gelen Beren Tan dün doğum gününü kutladı. Oğlu Beren Tan'ın doğum gününü kutlayan Şallı, oğlunun bebeklik ve çocukluk fotoğrafını paylaşıp fotoğrafın altına iyi ki Berom notunu düştü. Brezilyalı oyuncu Jessica May, fotoğrafçı Hüseyin Kara ile mutlu bir evlilik sürdürüyor. Kara ile mutlu bir evliliği olan May, samimi açıklamalarda bulundu. İlk görüşte aşık olanlardanım diye konuşan güzel oyuncu, ilişkisi hakkında aşk sadık kalmayı ve fedakar olmayı istiyor. Her şeyin başlangıç noktası gibi. Doğru kişiyi bulursanız yaşam sevinci katar. İnsan ruhunu genç tutar dedi. Survivor iki bin yirmi bir şampiyonu İsmail Balaban yarıştığı o dönemde nişan atarak gündem olmuştu. Baş pehlivan aynı dönem beraber yarıştığı İlayda Şeker ile kısa süre önce evlenmişti. Şaşalı bir düğünle evlenen İsmail Balaban ve İlayda Şeker sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. Berat Kandili'nde bir paylaşım yapan eski yarışmacı sosyal medyada beğeni topladı. Allah dualarımızı kabul etsin inşallah diyen İlayda Şeker'i görenler fotoğrafa yorum yağdırdı. Takipçileri Şeker'in başörtülü fotoğrafını çok beğendi.
Survivor yarışmasıyla şöhret olan Atakan Işıktutan için geçtiğimiz hafta Beşiktaş maçına giden ünlü popçu İrem Derici hayatına yeni kararlar almaya başladı. Derici şimdi de sporcu sevgilisi için spora başladı. Atakan Işıktutan da İrem Derici'nin bu görüntüsünü spora kazandırdık diye paylaştı. Ünlü şarkıcının ise yanıt gecikmedi. Derici sevgisine seni de FaceApp'e kazandıracağız inşallah dedi. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka MEGA MAG videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.